Benden sonra ateşin odunu yediği gibi dininizi yiyen bir dünya gelecektir. Benden sonra ateşin odunu yediği gibi dininizi yiyen bir dünya gelecektir demiş Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam. Dünya sevgisiyle ölmeyin. Çünkü Allah Teala yanında karşınıza çıkan en büyük günah dünya sevgisidir. Dünya sevgisiyle ölmeyin. Çünkü Allah Teala yanında karşınıza çıkan en büyük günah dünya sevgisi. Demek ki dünya sevgisi de neymiş? Büyük bir günahmış. Nazar, yaz kızım. Dünya sevgisi büyük bir günahmış. Kur'an-ı Kerim'de şöyle buyurulmuştur. Ey iman edenler! Allah'tan korkun, ona tazim gösterin, ona itaat edin ve ancak Müslüman olarak ölün. Kul ellerini açarak şöyle ağlayarak tevbe ve istiğfar etse, dünyayı sevdiği takdirde elleri felç olup düşse, dimağı gözyaşları olup aksa, Allah Teala yine de onu affetmez. Çünkü o devamlı günah işleme halindedir. Halbuki tövbenin kabul edilmesi şartı günahı bırakmaktır. Kul ellerini açarak ve ağlayarak tövbe ve istiğfar etse, dünyayı sevdiği takdirde elleri felç olup düşse, dimağı gözyaşları olup aksa, Allah Teala yine de onu affetmez. Çünkü o devamlı günah işleme halindedir. Halbuki tövbenin kabul edilmesi şartı günahı bırakmaktır. Yani günahı bırakanların tövbesi kabul olur. Biz tövbeyi niye yapıyoruz? Günahlarımızdan kurtulmak için, günahlarımızdan pişmanlık, hatalarımızdan pişmanlık için. Şimdi biz tövbe ettik. Allah da diyor ki ben kabul ediyorum. Senin bütün günahlarını siliyorum. Yeniden doğmuş gibi yapıyorum seni. Hatta işlediğin günahları da Allah Teala bir peygamberimiz bir hadisinde diyor ki işlediğiniz bir dağ kadar bile günahlarınız olsa ya da gökyüzü semaya kadar dolmuş olsa Allah günahlarınızı sevaba çeviriyor. Ama nasıl? Siz tövbe ettiğinizde o günahlarınıza dönmesiniz. Ama Allah Teala burada ne diyor? Siz diyor tövbe ettiğinizde hala dünya sevgisi varsa kalbinizde, yani bizim tövbemizi kabul etmemiş oluyor. Biz gene günahkar olmuş oluyoruz. Günahlarımızdan kurtulmamamızın, tövbemizin kabul edilmemesinin sebebini anladınız mı? Ne kadar açık. Hazreti Ali radıyallahu anh şöyle demiştir. Kim altı şeyi kendinde toplasa cennete gitmek için gerekli olan her şeyi yapmış, cehenneme gitmemek için de lazım gelen her şeyden sakınmış olur. Allah Teala'yı tanımak ve ona itaat etmek, şeytanı tanımak ve ona isyan etmek, hakkı tanımak ve ona uymak, hak bütün doğruları, gerçekleri ve hakları kapsıyor. Batılı tanımak ve ondan sakınmak, batıl bütün yanlışları, haksızlıkları ve kötülükleri kapsıyor. Dünyayı tanımak ve ondan sakınmak, ahireti tanımak ve onu aramaktır.